Efendim hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Belediye Başkanımız Rıza Polat'a, İsmail Ünal Başkanımıza ve en son eylemleriyle köprüde Gezi direnişini asan <laughs> Seda Kadıgil kardeşime, hepinize, Mehmet Aksoy heykeltıraş dostuma sevgiyle sizleri selamlıyorum. Ama en büyük selamı da Gezi direnişinde kaybettiğimiz genç kardeşlerimin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Ve Gezi direnişinin 9. yılında da o eylemde emek veren insanlarımızı da selamlıyorum. Ayrıca yürekten, içten bir selamı da sizlerin katkılarıyla adaletsizliğin, kanunsuzluğun hüküm sürdüğü bugünün koşullarında cezaevlerinde tutulan ehliyet almış bir takım dostlarımıza da selam gönderelim istiyorum. Onlar bunu hak ediyorlar ve bir an önce özgürlüklerine kavuşmalarını diliyorum. Oldukça sinsi, karanlık ve yarınlara karşı belki de umudumuzun zaman zaman azaldığı günlerden geçiyoruz. Dünyamız oldukça hoyrat, acımasız, savaşan, açlık, yokluk, ne derseniz deyin. Ama bütün bunlara karşı umudun düşmanı olan yığınla kurum, devlet, insanlara karşı biz şairin, umudun insanları olarak dünyaya barışı, kardeşliği, ülkemize demokrasi, özgürlüğü, adaleti geçireceğimize kesin inancımla sizleri bir kez daha selamlıyor. Şairimizin anısı önünde de sevgi saygıyla eğiliyoruz. Sağ olun.
Konuşmasını yapmak üzere Sayın Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Vekilim, önceki dönem belediye başkanımız, sanatçılarımız, sanatsever dostlarımız, Nazım Hikmet dostları, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İfade etmekte zorluk çektiğimiz günlerden geçiyoruz, dönemlerden geçiyoruz.
Böyle zamanlarda, böyle baskılı, baskıcı dönemlerde ifade etmenin en önemli, her dönem en önemli alanlarından biri olan şiirin en önemli temsilcilerinden, bana göre Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük şair olan Nazım Hikmet'in ölümünün üzerinden 59 yıl geçti. Bu vesileyle burada toplandık ve tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum ve bu kıymetli eserleri buraya kazandıran, bu parkımızı açan önceki dönem belediye başkanımız Sayın İsmail Ünal'a da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Şimdi yaşamak şakaya gelmez, büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın demişti Nazım Hikmet. İyi bir yaşamın kişinin sadece kendi yaşamından ibaret olmadığını savunuyordu. O ciddiyet iyi ihtimalle 80-90 yıl yaşayacağımız bu hikayenin bizim ömrümüzden daha büyük bir anlam kazanmasıydı. Çünkü o ciddiyetle yaşayanlar kolları bağlı arkadan, sırtı duvarda yahut kocaman gözlükleri ve beyaz gömleğiyle bir laboratuvarda insanlar için ölebilenlerdi. Yani hayatlarını kendilerinin ötesinde bir mücadeleye, kendi faniliklerinin ötesinde insanlık mücadelesine adayabilenlerdir. Nazım Hikmet'i ölümünün 59. yılında anarken onun mirasını anlamak için hayatını kendi ömrünün ötesinde bir mücadeleye adayan Nazım'ı anlamamız gerekiyor. Yani hapiste geçirdiği yılları dünyanın güneş etrafında döndüğü milyonlarca yılla kıyaslayıp mücadeleye devam eden Nazım'ı anlamamız gerekiyor. Tam da bu sebeple belediyemizin Nazım Hikmet Kültür ve Sanat Vakfı ile beraber düzenlediği bu anma sadece büyük şairimizin şiirlerini değil, bu olgun yaşamını anlandırma çabasının da temsil etme gayretini gösteriyor. Günümüzün çok hızlı, gürültüye gömülmüş zamanlarında hayatı gelişine yaşamak bazen reflekse dönüşebiliyor. Yani anlamdan, anlamlandırmaktan, günün ötesini düşünmekten uzaklaşabiliyoruz. Yaşamı ciddiye almayı yani unutuyoruz. Oysa Nazım'ın mirası bize iyi bir yaşamın sırlarını veriyor aslında. 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin diyor. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Doğrusu bir vatandaşın ülkesinin geleceği için verdiği mücadele de bu yaşam kavrayışının bir karşılığıdır. Bir annenin çocuklarının eğitimi için verdiği mücadele de, bir gencin söylediği özgürlük şarkıları da neticede hepimiz yaşadım diyebilmek için mücadeleye devam ediyoruz. Ve biliyorum hepimiz hep beraber yaşadım diyeceğiz. Bugünlerde halkın iradesini demir parmaklıklara mahkum etmekle yıldıracağını sananlar şunu sakın unutmasınlar. Karşılarında Nazım'ın umudu, karşılarında halkın ta kendisi var. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Konuşmasını yapmak üzere İsmail Ünal'ı sahneye davet ediyorum.
Ben sizlere bu heykelin nasıl vücuda getirildiğini birkaç cümleyle anlatmaya çalışacağım. Işıklar içerisinde uyusun sevgili Tarık Akan ve Rutkay, sürekli birlikteydik. Haftada bir beraber olurduk. O iki dostum bana bir çılgını, bir deliyi tanıştırdı. O deli huzurlarınızda Mehmet Aksoy. Hem İlhan abinin heykeli sırasında hem de Nazım'ın heykeli anıtı sırasında kavgalar olmuştur, kavgalarımız. Ama bunlar yaşamın içinde, az önce yine yaptık bunu. Bu eseri yontan değerli usta ve değerli dostlarla birlikte bunun yeri Ortaköy'deydi sevgili arkadaşlar. Denizin kıyısına ve o denizin kıyısında beton ayakların çukurlarını açtık. Bir gece ilerleyen zamanda dönemin belediye başkanı zabıtalarıyla orayı bastı. Biz de düşündük ki Nazım sanatçıdır, Nazım ustadır. Buraya öngördük ve burada bu eser vücuda geldi. Şimdi son cümlelerim, bilirim ki Büyükşehir bizim anlayışımızla yönetiliyor. Büyükşehir Mustafa Kemal Atatürk'ün anlayışıyla yönetiliyor. Beşiktaş Mustafa Kemal Atatürk'ün anlayışıyla yönetiliyor. Sevgili yontucu Aksoy'un Ortaköy'e tekrar yontacağı bir eseri vardır. Duyurulur. Sevgiyle kalın.
Konuşmasını yapmak üzere değerli heykeltıraş Mehmet Aksoy'u sahneye davet ediyorum.
Yok. Şimdi adımızı deliye çıkardılar. Bu vallahi iyi bir şey galiba. Yani şimdi bana normalsin deseler canım sıkılır bu durumda. Yani normal nasıl normal olunur ki? Şimdi 59 yıl geçti Nazım'ın sonsuzluğa uğrayalı. Romantik bir cümle sanki ama değil. İnsanlık var olduğu sürece var olacak, yaşayacak bir insandan söz ediyoruz. Kendi vatanındaki sorunları dünya sorunlarının boyutunda genişleterek onları evrensele taşıyan bir Nazım Hikmet'ten söz ediyoruz.
Bir Fransız yazar, Nazım artık Türkçe konuşmamakta, Türkçeyle insanlık dilini konuşmaktadır diyor. Nazım, insani olanı, hayati olanı şiirlerinde özne yapmıştır. Yurt içinde ya da duvarların arkasında, hapiste ya da yurt dışında nerede olursa olsun insan gibi yaşamı savunudur. Nazım aktüeldir. Günümüzde de günceldir. Gelecekte de günceldir. Çünkü insanlık dilini konuşmayı becerdi. Üzüntümüzde, kederimizde, sevincimizde, umut ve umutsuzluğumuzda bugün de hep yanımızdadır. Bakın bugün için yazılmış gibi Bursa'da Havlucu Recep'e, Karabük fabrikasındaki tesviyeci Hasan'a düşman, Fakir köylü Hatice kadına, Irgat Süleyman'a düşman, sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman. Vatan ki bu insanların evidir, sevgilim, onlar vatana düşman. Onlar ümidin düşmanıdır sevgilim. Akarsuyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın düşmanı. Çünkü ölüm vurdu damgasını alınlarına. Çürüyen diş, dökülen et, bir daha geri dönmemek üzere yıkılıp gidecekler. Ve elbette ki sevgilim, elbet dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya, dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla bu güzelim memlekette hürriyet. Şimdi böyle bir umutta olan bir insan var karşımızda. Ben son olarak size bir şeyden söz ediyorum. Bir çalışmamdan, son düşündüğüm bir heykelden söz ediyorum. Biliyorsunuz ağır günler, karanlık günler, hava kurşun gibi ağırı hatırlatıyor insana bu günler. Son olarak bir heykel yapıyorum. Adı Kibrin Düşüşü. Baba Daidalos'un oğlu Ikarus nasıl babasının yaptığı kanatlarla uçmanın şehvetine kapılıp güneşe kadar uçmak istediyse ve kanatlarındaki tüyleri tutturan bal mumları eriyince nasıl kibrinden tepe, tepe taklak düştüyse, iktidarın şehvetiyle akıl tutulması yaşayanlar, kibrin, insanları hor görmenin, yalanların, yolsuzlukların ve ceplerindeki paraların ağırlığıyla tepe taklak düşecekler. Böyle bir heykel tasarlıyorum. Bakalım nasıl olacak.
Ve şimdi de şiirleriyle Altan Gördüm, şarkılarıyla Mazlum Çimen ve Mehmet Yöntem'i davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Bir şiir mükerrer olacak ama yapacak bir şey yok. Öyle hazırlanmıştık. Üstad okudu. Onlar ümidin düşmanıdır sevgilim. Akarsuyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın düşmanı. Çünkü ölüm vurdu damgasını alınlarına. Çürüyen diş, dökülen et, bir daha geri dönmemek üzere yıkılıp gidecekler. Ve elbette ki sevgilim, elbet dolaşacaktır elini kolunu sallaya sallaya. Dolaşacaktır en şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla, bu güzelim memlekette hürriyet. Bursa'da havlucu Recep'e, Karabük fabrikasında tesviyeci Hasan'a düşman. Fakir köylü Hatice kadına, Irgat Süleyman'a düşman. Sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman. Vatan ki bu insanların evidir. Sevgilim, onlar vatana düşman. Sağ olun. Tabii ki ülkemizde, günümüzde de, geçmişte de bazı şeylerin bedeli vardı. O konu hakkında gerekli şeyler konuşuldu zaten. Nazım da ülkesinden, sevdiği insanlardan hep ayrı kaldı ve kimi zaman da hasret şiirleri yazdı. Gökte bulut yok, söğütler yağmurlu. Tuna'ya rastladım, akıyor çamurlu çamurlu. Hey Hikmet'in oğlu, Hikmet'in oğlu, Tuna'nın suyu olaydın, kara ormandan geleydin, Karadeniz'e döküleydin, mavileşeydin, mavileşeydin. Geçeydin boğaz içinden, başında İstanbul havası. Çarpaydın Kadıköy iskelesine, çarpaydın, çırpınaydın, vapura binerken Mehmet'le anası. Yine üstada bir gönderme yapıyoruz. Hava kurşun gibi ağır, bağır bağır bağırıyorum.
Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinle kül olursun ey Kerem gibi yana yana. Dert çok, hem dert yok. Yüreklerin kulakları sağır, hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım Kerem gibi yana yana. Ben yanmasam, sen yanmasan, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Hava toprak gibi gebe, hava kurşun gibi ağır. Bağır, bağır, bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum.
İki telgrafımız var. Nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha önceden belirlenmiş programlarım nedeniyle düzenlemiş olduğunuz Nazım Hikmet'in Sonsuzluğa Gidişi'nin 59. yılı anma töreninde sizlerle birlikte olamayacağım için üzgünüm. Güzel çalışmalarınız için şükranlarımı sunuyor, sizleri ve tüm davetlileri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız. Değerli dostlar, yoğun programım dolayısıyla aranızda olamasam da biliniz ki güneşi içenlerin türküsünü birlikte haykırıyoruz. Memleket olarak içinden geçtiğimiz şu zorlu günlerde vatan şairi ve bir aydın olarak Nazım Hikmet yolumuza ışık olmaya devam ediyor. Anma programında emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyor. Tüm katılımcılara en içten sevgi, saygı ve selamlarımı iletiyorum. Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Şarkılarıyla Mazlum Çimen ve Mehmet Yöntem'i davet ediyorum.
Tamam. Bağlamayı açabilir misin?
Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Biz de sizleri bir çürük, bir sürtük olarak saygıyla selamlıyoruz. Çürük sen, sürtük ben oluyorum. Öyle alayım da hiç olmazsa sende kalması bana geliyor. Yani şimdi Nazım Usta'nın önünde Türkçeyi bu kadar güzel konuşan ve Türkçem kadar güzelsin diyen bir yapı, bir dil insandan böylesi bir dile nasıl geldik o da yani anlamlandıramadığımız bir şey. Neyse, ben size yine arkadaşım Mehmet'le beraber üç eser seslendireceğiz. İlk sürtüğün eseri, o da Metin Altıok olsun saygıyla. Metin'le başlayıp büyük sürtüye doğru gideceğiz. Koyup zarfın içine, üstünü ateşle pulladım. Koyup zarfın içine, üstünü acıyla pulladım. Sana bir sevinçlik menevişli kuş yolladım. Sana bir sevinçlik menevişli kuş yolladım. Son kuşlarımdı bunlar, dedim telef olmasın. Son kuşlarımdı bunlar, dedim telef olmasın. Geçti artık göğsümde, kuş barınmaz anladım. Geçti artık göğsümde, kuş barınmaz anladım.
Esti rüzgar bozuk bozuk, örselendi yüreğim. Esti rüzgar bozuk bozuk, örselendi yüreğim. Eksik gedik ne varsa ezberden tamamladım. Eksik gedik ne varsa ezberden tamamladım. Ben de sönen şavkıması sürsün diye yaşamın. Ben de sönen şavkıması sürsün diye yaşamın. Bu kuşları senin için gözlerimde sakladım. Bu kuşları senin için gözlerimde sakladım. Kim sürmüş altı ok neti, dünyanın sefasını, kirletilmiş bir zamanı yürürken adım adım. Koyup zarfın içine, üstünü acıyla pulladım. Sana bir sevinçlik, menevişli kuş yolladım. Teşekkürler. Vallahi. Bu arada bunu söylemek istiyorum ki bu Sabahattin Ali'nin bir şiiri. Bu şiirin bendeki en özel yanı yazdığı, yani ölümünü yazmış. Şiiri dinlediğimizde nasıl öldüğünü yazmış Sabahattin Ali. Enteresan. Yanıyor beynimin kanı, bilmem nerelere gitsem. Yanıyor beynimin kanı, bilmem nerelere gitsem. İçimi yakan derdimi bilmem kimlere anlatsam.
İçimi yakan derdimi bilmem kimlere anlatsam. İçiliversem dem gibi, kırılıversem cam gibi. İçiliversem dem gibi, kırılıversem cam gibi. Şam'dan dayanan mum gibi sabahı görmeden bitsem. Şam'dan dayanan mum gibi sabahı görmeden bitsem. Ya bir dağ başına gelip yüce bir ormana dalıp, ya bir dağ başına gelip yüce bir ormana dalıp, beni yaradanı bulup malını başına atsam. Beni yaradanı bulup malını başına atsam. Görünmez kollar boynumda, yarın hayali karşımda. Görünmez kollar boynumda, yarın hayali karşımda. Sıcak bir kurşun beynimde, bir ağaç dibinde yatsam. Sıcak bir kurşun beynimde, bir ağaç dibinde yatsam. Evet, şimdi hep beraber söyleyip finalleyelim çünkü ikinci bir ezan geldiğinde burası daha da uzar. <laughs> Onlar gelmedi ve biz bitirelim diye düşünüyorum. Hep beraber söyleyelim. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredeyin? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini Ver nerede elin? Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Girip yerden selamlasam hane içindekileri. Girip yerden selamlasam hane içindekilerin. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Yedi tepeli şehrimde bıraktım gonca gülümü. Ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü. Ne ölümden korkmak ayıp, ne de düşünmek ölümü. Ayaklarınıza sağlık. Nazım Baba'ya saygıyla, hürmetle.
Tüm katılımcılara geldikleri için çok teşekkür